Görünüyor muyum acaba düzgün bir şekilde? Sanırım görünüyorum. Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir videodan merhabalar. Evet, bayağıdır ortalarda yokum. Tabii ki size böyle bir açıklama yapma gereği duyuyorum. 2 aydır çünkü video, vlog hiçbir şey atmıyorum. Her ne kadar çok düzenli vlog atmasam da yine de haftada bir, iki haftada bir mutlaka geliyordu vlog. Ama bayağıdır yok. Hemen nedenini size açıklamak istiyorum. Şimdi ben en son misafir vlogumu attım. Yaz sonlarıydı böyle. Ondan sonra biz Bodrum'a tatile gittik. Çok güzel bir vlog çektim ben. Gerçekten çok güzel bir vlog oldu. Hala elimde bu arada o vlog duruyor. Asıl orijinal videolar elimde duruyor. Ama editlediğim vlog elimde değil. Editlediğim vlog yok şu anda, silindi. Bu durum beni deli etti. Yani düşünsenize böyle 2-3 gün falan uğraşıyorsunuz, emek <laughs> veriyorsunuz ve video yaptığınız bir hata sonucu siliniyor. Tabii onu yeniden editliyorsunuz ve tekrar bir sıkıntı oluyor. İki kez bunu yaşayınca da doğal olarak hevesiniz kaçıyor. Zaten yaz bitmişti. Yaz bitince ben o vlogu atamadım. Yani şöyle, evet elimde videonun orijinalleri var ama yaz bitti. Yani dedim ki bahar geldi, kış geliyor, insanlar izlemeyebilir falan gibi düşüncelere kapıldım. İyice hevesim kaçtı. Böyle bir türlü de video çekemedim. Yani var aslında elimde daha önce çektiğim videolar ama hep böyle yarım yamalak oldu. Ben de böyle yarım yarım parça parça video sevmiyorum ya da hani kopuk kopuk videoları birleştirmeyi de sevmiyorum. Çekiyorsam 2 gün çekeyim ya da bir gün çekeyim atayım, o kafadayım. Ondan dolayı bir türlü vlog gelmedi. Kameraya bir baktım çekiyor mu çekmiyor mu. Çünkü böyle bir hevesle vlog açtım. Eğer yine aynı şey yaşarsam, yani video çekilmiyor falan olursa sinirlenirim. Çünkü bu ara böyle bir tahammülsüzüm. Niye bilmiyorum. Aşırı tahammülsüzüm. Böyle yani arkadaşlar, böyle iki kez videomun editinde sıkıntı yaşayınca, videolarım silinince uzaklaştım. Ya dedim hani yaz bitti artık, bu videonun neyini atayım ben? Video hala elimde bu arada. At derseniz tekrar editleyip atacağım ama böyle bir türlü atamadım o videoyu. O yüzden de yeniden vlog çekiyorum işte. Bakalım. Çok fazla DM, çok fazla yorum alıyorum. Aslı neredesin, vlog çek, özledik diyen var. Sitem eden var, kızan var. Kızmayın, küsmeyin arkadaşlar. Geldim. Bundan sonra videolar gelecek, devam edecek inşallah. Şimdi de mutfağa geçip yemek yapacağız. Akşam için güzel böyle fırında pratik bir menü hazırladım. Onu yapacağız sizlerle. Hemen geçelim mutfağa, başlayalım. Ben böyle mutfakta bir şeyler çekmeyi çok özledim.
Evet. Ben şöyle tavuklarımı çıkardım çözülsün diye. Buraya da koyuyorum. Şimdi diğer malzemelere geçiyoruz. Patates, soğan. Önce bir şunları güzelce soyalım. Patateslerle başlamak istiyorum. Şunu kullanmayayım. Şuradan yeni bir bıçak alalım. Ya o kadar çok özledim ki bir şeyler çekmeyi. Şu an çok heyecanlıyım. İnanır mısınız? Gerçekten mutfakta bir şeyler yapmayı, böyle sizle konuşmayı, sohbet etmeyi çok çok özledim.
Ben böyle mutfakta bir şeyler hazırlamayı ve bunu çekmeyi gerçekten seviyorum. Fırın yemeği yapıyorum bu arada. Böyle fırında patatesli, tavuklu, sulu bir fırın yemeği yapacağım. Şöyle hemen soğanları da soyalım. Bu arada yediklerime biraz dikkat ediyorum. Her zamanki gibi böyle dediğim gibi bir sıkı bir diyet değil kesinlikle ama en azından işte ekmek yiyorsam pilav yemeyeyim, pilav yiyorsam ekmek yemeyeyim falan gibi bir şey. Pazardan şu biberlerden aldım. Kıl biber diyorlar sanırım buna. Aslında bu yemeğe göre değil bu ama elimde bu olduğu için ben bunlardan kullanacağım. Umarım acı değildir. Şöyle bir tadına da bakmak istiyorum. Bakayım ama. Sıkıntı yok. Valla ben bunları direkt böyle koyacağım. Baharatlarını, tuzunu, yağını ekledim ama buna şimdi bir de salça, domates ve biber salçası karıştırıp ekleyeceğim. Şimdi önce şunları bir karıştırayım. Bakın bu arada şöyle bir salçalı sos hazırlıyorum. Yani hem böyle bu kaba döktüm hem de biber salçası. Bunun içine biraz ben kekik dökeceğim. Kekik çok güzel oluyor. Tavukla kekiği bayağı severim. Yani şöyle şu sosunu da gezdiriyorum. Tekrardan karıştıralım.
Evet ve yemeğimiz hazır. Hemen fırına koyuyorum. Ben pilavı şehriyeli ve tereyağlı seviyorum arkadaşlar. O yüzden tereyağı kullanacağım. Aslında pilav yapmayacaktım ama Ege pilav istedi. <laughs> Yani şöyle pilavsız gerçekten doyulmuyor ya, şaka gibi.
Bana kıyamadım.
Ya bu nasıl bir alışkanlık bilmiyorum. Bazı yemeklerde yapmam yani pilav ama böyle tavuk ve et yemekleri bana göre pilavsız olmuyor. Hemen şehriyesini de ekliyorum. Az yapacağım. Belki ben yemem. Pilav yersem de ekmek yemem. Bu tencerede yaptığım her şey hemen oluyor biliyor musun?
O nasıl oluyor?
Bilmiyorum.
Neden acaba?
Küçük diye mi acaba? Biraz da tuz ekliyorum. Hemen olur zaten şimdi. Altını açayım ama çok kapatmış. Olabilir.
Özellikle
Fırın yemeklerini seviyorum ya. Bakın çok güzel oldu. Böyle tadı, tuzu falan tam yerindeydi. Baktım yani ben pişmeden önce tadına. Görüntü de müthiş.
şey mi, çok da güzel kokuyor yani.
Değil mi aşkım? Şu pilav da olsaydı hemen.
Ya olur ya, açma açma.
Şöyle koyacağım. Pilavı da koydum. Pilav hiç dinlenmedi ama.
Şuraları toparlayayım. Kaçıncı kahvemi içtim bilmiyorum. Pardon, çaymış. Bunu toparlayalım şuraları. Gerçekten çok özlemişim vlog çekmeyi. Mandalinalar. Şuna yerleştireceğim. Bu da böyle çok büyük, geniş bir şey gibi görünüyor ama içine hiçbir şey sığmıyor, biliyor musun? Bunu da yıkayacağım. Pis. Bunlar var. Normalde elimde yıkıyorum ama boş, bomboş. Şunu şöyle koyalım. Bakın bu markayı kullanıyorum ben. Çok da memnunum. Asterox'un. Güzelmiş. Günaydın. Yepyeni bir günden, yepyeni bir sabahtan hepinize merhabalar arkadaşlar. Uyandım, uyanır uyanmaz kendimi duşa attım. Şöyle, ben eğer uyandığım zaman bir şey yapmıyorsam kesinlikle o gün başlamıyor benim için. Yani şöyle bir duşa girmek gibi, bir mutfakta bir şeyler yapmak gibi, kendim için bir şeyler yapmak. Eminim sizlerde de oluyordur bu.
O yüzden uyandığım an böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Zaten duşa girmem de gerekiyordu. Duşumu aldım. Şimdi kameramı da açtım. Günü başlatmak istedim. Dün akşam yemeğimizi falan yedik. Kamerayı kapattım. Ege ile oturduk. Televizyon izledik falan. Çok fazla bir şey yapmayınca kamerayı da açmadım. Şimdi böyle güzel bir kahvaltı hazırlayalım sizlerle. Uzun zamandır vlog atmadığım için kahvaltı vloglarım da olmuyor ama çok özledim böyle bir şeyler hazırlarken sizlerle birlikte bir şeyler çekmeyi. O yüzden hemen mutfağa geçelim, güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Bu arada bir de bir markete uğrayacağım. Bu şekilde yani yine günlük ev Marketten aldıklarımı tarafa koyalım. Mutfak biraz dağınık. Mantar yıkanmıyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Ben yıkamayacağım. Çok tehlikeliymiş yıkamak. Siz de yıkamayın. Bu mantarları soyuyoruz. Bazıları gerçekten çok zor soyuluyor. Bu da öyle bir şey.
Akşam yemeği hazırlıyorum. Mantarlarımı soydum şöyle. Biraz iri iri doğruyorum zaten. Küçücük kalıyorlar. Ispanaklar da aynı şekilde, mantarlar da. Şöyle yapalım.
Mantarları bayağı böyle iri iri doğradım. Zaten minicik kalıyor, yok oluyorlar. Şimdi önce bunları soteleyeceğim. Sonra böyle suyunu bırakmaya yakın ıspanakları, onlar da hazır zaten, ıspanakları ekleyeceğim. En son kreması. Pratik, güzel, keyifli bir yemek. Ispanak yemeği sevmiyorsanız ya da evde sevmeyenler varsa bu şekilde deneyebilirsiniz. Lezzetli oluyor. Tabii krema hani her ne kadar sade ıspanak yemek daha sağlıklı ve yararlı olsa da ama yine de en azından ıspanak yemiş oluyorsunuz. Almamız gereken vitaminleri bence alırız diye düşünüyorum. Mantarlarım suyunu bıraktı. Ekstradan suyunu da çekti. Şimdi hemen ıspanaklarımı ekliyorum. Bu arada ben buna soğan falan kavurup da yapıyorum ama bu sefer kavurmadım. Böyle soğan kavurabilirsiniz. Salçalı falan. Tuz dökelim. Ve şimdi kremamı döküyorum. Tamamını dökmeyeceğim. Çok fazla olabilir. Şöyle yarısı kalsın. Bakın böyle bir şey oluyor. Çok az da karabiber ekleyeceğim. Hemen bir kaşık alalım. Tuzunu atmıştım zaten. Evet, tabakladım. Güzel oldu. Çok krema koymadım bu arada, az koydum. Selam yeniden. Üstümü de değiştirdim ve geldim arkadaşlar. Neyle geldim? Ikea'dan geçen de bir şeyler aldım. Onları size hemen göstermek istiyorum. Şöyle kırmızı bir peçete aldım. Ikea'nın bu peçetelerini çok seviyorum. Şöyle çizgili bir peçete aldım. Kırmızı, aşırı tatlı. Bunda ne vardı? Buna da bakalım. Şunları da hemen yıkayacağım. Çünkü böyle meze tabağı falan almıştım. Onları Hemen açmak istiyorum. Ikea'nın bu klasik vazolarını biliyorsunuzdur. Bayağı ikonikleşti zaten bunlar. Bu vazodan aldım. İki tane de meze tabağı aldım. Bu meze tabaklarına bayıldım. Yani meze tabağı diyorum da tabii başka şeyler için de kullanabilirsiniz. Güzeller bakın. Sanırım bu da aynıydı. Evet, 4 tane. Yine aynısından 2 tane daha, bunu da açalım. Şimdi ben bunları hemen bir yıkayayım. Şuraları toparlayalım. Evet, videoya kapanış yapmaya geldim arkadaşlar. Güzel bir vlog oldu bence. Böyle bol bol mutfakta geçti zamanımız. Daha dolu dolu vloglar çekeceğim bu arada inşallah. Bu arada arkadaşlar beni Instagram'dan takip etmiyorsunuz. Lütfen beni Instagram'dan takip edip buradan da abone olun. Yani şöyle söyleyeyim, desteğinize ihtiyacım var açıkçası. Çünkü hem motive olmam açısından hem de böyle emek veriyorum, çekiyorum video ve severek izliyorsunuz umarım. Severek izleyenler olduğunu düşünüyorum. O yüzden abone olursanız, beni Instagram'dan takip ederseniz ben gerçekten daha mutlu olurum, daha motive olurum. Kendimi daha iyi hissederim ve böyle daha güzel vloglar çekerim inşallah. O yüzden abone olun, takip de edin. Instagram'da da çok fazla paylaşım yapıyorum, yapmaya çalışıyorum. Bu vlogumuz böyle oldu. Güzel bir vlog oldu. Umarım severek, beğenerek izlediniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda, vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.